Evet, şimdi en sevdiğim allemi yapacağım. Ve bunu size tavsiye ediyorum. Bir tuvalet kağıdını alıp çeşmeye koyup ıslatıyoruz. Araba gelmesini bekliyoruz. Acaba bu arabayı atsam mı ya? Ezik bir insanın teki. Bir kaço daha. Evet, araba geliyor, geliyor. Durdu. Öbür taraftan geliyor. Bir taraftan da geliyor. Evet ve
Ve ağır çekimde tekrarı.